Çok saygıdeğer hanımefendi, Genel Başkan Yardımcılarım, Parti Meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri, İl Başkanım, sayın milletvekilleri, belediye başkanlarım, yazılı, görsel ve internet medyasının değerli emekçileri, topluma güven, sevgi, saygı, huzur ve umut vadeden, çözümü birlikte arayarak dayanışmanın temellerini atacak olan, ülke birliğimizin ve bütünlüğümüzün teminatı, üstünlerin hukukuna değil, hukukun üstünlüğüne inanan özgürlük savaşçısı, Türkiye'nin kurucusu, demokrasinin güvencesi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Değerli konuşmacılarımızı dinlediniz. Ateşli konuşmalar yaptılar. Belki ben konuşmamda biraz dramdan da söz edeceğim. Acılarınızdan da söz edeceğim. Gözyaşlarından söz edeceğim. Ama bir şey var. Bir konuda anlaşmalıyız. Eğer güzel bir Türkiye istiyorsak, hiçbir kadının alamadığı, hiçbir annenin alamadığı bir Türkiye istiyorsak, çocuklarımız okula güler yüzle gitsinler diyorsak, bu ülkede herkesin karnı doysun istiyor diyorsak, bunun bir tek adresi var. Tek adresi var. O adres Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Sizin mücadelenizden söz edeceğim. Mayıs 1919. İstanbul işgal altında. Sultanahmet'te bir kadın konuşuyor. Milli Kurtuluş Savaşı'nı başlatan hareketlerden birisidir. Adı Halide Edip. İşgal altında İstanbul ve Türkiye'yi Milli Kurtuluş'a davet ediyor. Ve bir kadın. Geliyorum 2016'ya. İstanbul işgal altında değil. Ama İstanbul'da kadınlar seslerini yükseltmek istiyorlar. Ama meydanlar yasaklanıyor. O zaman düşünmemiz gerekiyor.
Düşman işgali altındaki bir İstanbul'da kadınlar mücadele veriyor. Sözde demokrasinin olduğu bir ülkede kadınlar sokağa çıkamıyor. Bu gerçeği bütün kadınlarımızın görmesini istiyorum. Eğer bu gerçeği görürsek hangi koşullarda mücadele ettiğimizi de çok iyi anlamış oluruz. Yine bir şey daha. Kurtuluş Savaşı'ndan arkadaşlar örnekler verdiler. Size isimler vermek istiyorum. İsimler. Şerife Bacı, İnebolu'ndan Kastamonu'ya silah getiren, taşıyandır Şerife Bacı. Erzurumlu Kara Fatma, Fatma Seher Erden, 300 kişilik birliğiyle başkomutanlık muharebesine katılmıştır. 300 kişilik birliğiyle Kara Fatma. Halime Çavuş, savaşa katılmak için saçlarını kısa kestirmiş, erkek kıyafeti giymiş ve orduya katılmıştır. Ta ki erkek olduğu anlaşılıncaya kadar mücadelesini sonuna kadar götürmüştür. Hafız Selman İzbeli ilk kez Kastamonu'da Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nde yer alan bir kadın kardeşimizdir. Gördesli Makbule Hanım, Ali Efe ile beraber düşmana karşı savaşmıştır. Emir Ayşe, Çetin Emir Ayşe, kocasını kaybetmiştir. Çanakkale'de ölmüştür Emir Ayşe'nin kocası. Kocasından sadece elmas küpeleri kalmıştır. Ve Emir Ayşe elmas küpelerini satmış ve bir silah satın almıştır ve Yörük Ali Efe ile birlikte Aydın'ın kurtuluşuna katılmıştır. Ramiye Hanım Osmaniyelidir. 9. Tümen'in 1920'de Fransızlara karşı yaptığı mücadelenin önlerinde yer almıştır. Ve kendisi bu mücadelede şehit düşmüştür. Tarsuslu Kara Fatma 810 kişilik milisiyle Afyon Savaşı'na katılmıştır. Saime Hanım milli mücadelede 15 Mayıs 1919'da Kadıköy'de düzenlenen mitinge katılmış ve İstiklal Madalyası almıştır cephede yaralandığı için. Süreyya Hanım 500 kişilik bir ekiple beraber 1,5 saatlik mücadelesi, 1,5 aylık mücadelesini yapmıştır. Satı Çırpan millet mekteplerinde okuma yazma öğrenmiş, Kurtuluş Savaşı'nda cepheye gitmiş ve 1934'te ilk kez kadın milletvekili olarak parlamentoda görev almıştır. Bu mücadeleden geliyor kadın hareketi. Peki Mustafa Kemal Atatürk kadınların verdiği bu mücadeleyi unuttu mu? Asla unutmadı. 1934'te kadınlara seçme ve seçilme hakkını getirdi. Her alanda ister muhtar, ister belediye başkanı, ister milletvekili seçme ve seçilme hakkı getirdi. Ben size diğer ülkelerden örnek vereceğim. 1934'te Türkiye'de kadına seçme ve seçilme hakkı getirilirken Fransa'da bu hak 10 yıl sonra 1944'te verildi. İtalya'da 1946'da, Arjantin ve Meksika'da 1946'da, Japonya'da 1945'te, Çin'de 1947'de, Yunanistan'da 1952'de, İsviçre'de 1971 yılında kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi. Ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1934 yılında kadınlara seçme ve seçilme hakkı verdi. O nedenle söylüyorum. Ülkenin yaşanacak bir Türkiye olması için kadına ihtiyacı var. O nedenle söylüyorum. Kadınların gelecekleri tek parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Eğer size seçme ve seçilme hakkını bu parti verdiyse bu partiye çok daha fazla ilgi göstermeniz gerekiyor. Bir şey daha. Osmanlı'dan nasıl bir miras devraldığımızı size aktarayım. Cumhuriyet kurulduğunda erkeklerin sadece %7'si, kadınların ise sadece binde 4'ü okuma yazma biliyordu. 1000 kadından 4 kadın okuma yazma biliyor. Ve 100 erkekten de sadece 7'si. Böyle kuruldu Cumhuriyet. Şimdi istiyoruz ki bütün kadınlarımız, çocuklarımız okuma yazma bilsin. Peki tablo nedir? Şu anda Türkiye'de 2 milyon 600 bin kişi okuma yazma bilmiyor. 2 milyon 600 bin kişi. Bunların 2 milyon 200 bini kadın. 2 milyon 200 bin kadınımız 21. yüzyılın Türkiye'sinde okuma yazma bilmiyor. O zaman gelin hep beraber mücadelemizi, bayrağımızı yükseklere kaldıralım. Ve hep beraber haykıralım.
Yaşasın Cumhuriyet diyelim. Yaşasın kadın erkek eşitliği diyelim. Yaşasın Türkiye diyelim. Bakın ben size bir şey daha anlatayım. Bu anayasa. Diyorlar ki anayasayı değiştireceğiz. Eyvallah. Niye masaya gelmiyorsunuz diyorlar. Kendilerine söyledik. Anayasayı değiştireceksek bir, ilk 4 maddeyle ilgili bizim kırmızı çizgimiz var. İlk 4 madde bizim dedelerimizin cumhuriyeti kurarken ortaya koydukları iradedir. O iradeye biz toz kondurmayız. İki, Osmanlı'dan gelen parlamenter sistemimiz var. Gelin parlamenter sistemi güçlendirelim. Buna varsanız evet dedik. Şimdi soruyorlar. İlk 4 maddede ne var? Neden sizin kırmızı çizginizdir? Onları size okuyayım. Bakın sevgili kadınlar. İlk 4 maddenin birincisi. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Cumhuriyeti kurmuşuz. Yani padişahın kulu değil, bu ülkenin onurlu bir bireyiz diyoruz biz. Kimsenin kulu olmayacağız diyoruz. Yok edin insanın insana kulluğunu diyoruz. Bunun nesini değiştireceksiniz siz? Değiştireceğiz diyorlar. İzin vermiyoruz. Vermeyeceğiz diyoruz. İkinci madde. İkinci madde. Cumhuriyetin niteliklerini sayıyor. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta temel ilkelere dayanan demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir. Bunu da değiştirelim diyorlar. Değiştiremezsiniz diyoruz. Demokratik bir ülke istiyoruz. Laik bir ülke istiyoruz. Huzurlu bir Türkiye istiyoruz. Değiştireceğiz diyorlar. Niçin? Bir diktatör bozuntusuna post yaratmak için. Buna izin vermeyeceğiz. Atatürk milliyetçiliğine mi kafayı takıyorlar? Türkiye Cumhuriyeti bir etnisite devleti değildir. Bir siyasal bilinç devletidir. Her etnik kimlikten insanımız Çanakkale'de kucak kucağa yatıyor. Birlikte yatıyorlar. Hiç kimse unutmasın. Atatürk milliyetçiliğini sonuna kadar savunacağız.
Üçüncü madde. Üçüncü madde. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Neyini değiştireceksiniz? Neyini? Bunu da değiştireceğiz diyorlar. Evet, Türkiye Cumhuriyeti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Evet, bunu savunuyor. Evet, dilimiz de Türkçedir. Bunu da savunuyoruz. Daha önemli bir madde var. Bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz al yıldızlı al bayraktır. Ya nesini değiştireceksiniz? Bayrağımız al bayraktır. Onur duyuyoruz. Önümüzden geçtiği zaman ayağa kalkıyoruz. Değiştireceğiz diyorlar ilk üç maddeyi. Niye değiştiriyorsun? Devam ediyorum. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. İstiklal Marşı'ndan niye gocunuyorlar bunlar? Her ülkenin İstiklal Marşı var. Ve başkenti Ankara'dır diyor. Bunların niyeti bozuk. Niye başkent Ankara olsun? Herhalde bunu düşünüyorlar. İstedikleri gibi düşünsünler. Bir tek CHP'li parlamentoda varsa, bir tek CHP'li hiçbir değişikliği yapamayacaklardır. Söyledim. Bir tek CHP'li milletvekili parlamentoda varsa bu değişiklikleri yapamayacaklardır. Biz direneceğiz. Ama gücümüzü kimden alıyoruz? Gücümüzü sizden alıyoruz. Bu ülkenin kadınlarından gücümüzü alıyoruz. Çocuğunuzu sevdiğiniz gibi ülkenizi, vatanınızı sevdiğinizi de çok iyi biliyorum. Nene Hatunsunuz siz. Ayşeler, Fatmalar nasıl Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda mücadele ettilerse aynı mücadeleyi 21. yüzyılın Türkiye'sinde kadın erkek omuz omuza yapacağız. Kadınların kılık kıyafeti üzerinden de hesap yapıyorlardı. Açık ve net söylüyorum. CHP'nin genel başkanı olarak söylüyorum. Kadının giyimine hiç kimsenin müdahale etmesini asla istemiyoruz.
Sadece saygı duyacağız. Merdiven altı atölyelerde İstanbul'da, merdiven altı atölyelerde on binlerce kadın çalışır. On binlerce sigortasız. Hiç bu Ankara'daki beylerin ağızlarından duydunuz mu? Bu kadınlar sigortasız, bunların geleceğinin güvence altına alınması lazım diye bir laf duydunuz mu? Ama onlar kadını siyasette çıkar amaçlı kullandılar. Buna izin vermeyin. Vermemeliyiz. Birlikte mücadele etmeliyiz. Bir şey daha. Bu ülke acıdan, gözyaşından çok çekti. Şehit cenazelerine katılırım. Resmi tören yapılır. Şehidimizin arkasında ailesi ve yakınları yürürler. Arkasından da protokol yürür. Allah sizi inandırsın. O tabloya baktığınızda gariban Anadolu ailelerini ve çocuklarını görürsünüz. Bu Ankara'da oturan beyler kendi çocuklarını gönderiyorlar mı oraya? Ama sizin çocuklarınızı gönderiyorlar. Üstünden siyaset yapıyorlar. Üstünden çıkar amaçlı her şeyi yapıyorlar. Buna izin vermeyeceğiz. Bu ülkeye barışı ancak ve ancak kadınlar getirir. Doğusu batısı, güneyi kuzeyi, sevgili kadınlar el ele verin ve bu ülkeye barışı getirin. Biz sadece ama sadece size hizmet edeceğiz. Kadınlar gününde kadınlar dertlerini anlatmak istiyorlar. Kadıköy meydanında polis çopuyla karşılaşıyorlar. Bir gazeteye el konuyor. Gazeteye el konuyor. Kadınlar gidiyorlar protesto etmek için. Coplarla kadınların üzerine yürüyorlar. Kaşını gözünü yarıyorlar. Asla buna izin vermemeliyiz. Asla izin vermemeliyiz. Bir kadına kalkan eli aşağıya indirmeliyiz. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Cinsiyet kotası CHP'de %33. Avrupa'daki en yüksek cinsiyet kotasıdır. Siyasete girin ve mücadele edin. Mücadele edin ki erkek egemen bir yapıyı, bir anlayışı yerle bir edelim.
Mücadeleyi hayatın her alanında yapın. Her alanında. Boyun eğmeyin kimseye. Eğer siz mücadele ederseniz göreceksiniz ki arkanızda milyonlar olacak. Bu mücadeleyi birlikte yapmak zorundayız. Birlikte yaparsak Türkiye'yi aydınlığa taşırız. Hani sanatçımız dedi ya, bu ülkenin aydınlık insanları diye. Evet, bu ülkenin aydınlık insanları, bu ülkenin aydınlık kadınları, bu ülkeye barışı, huzuru, sevgiyi, hoşgörüyü getirecek olan kadınlar. Size değer verilmedikçe Türkiye'nin gelişme ve uygarlaşma şansı yoktur. Eğer bir ülkede kadınlar iyi eğitim görmüşse bilin ki o ülke eğitim görmüştür. Madem ki dilimizi önce anneden öğreniyoruz, ilk terbiyeyi anneden alıyoruz, ilk dersleri anneden alıyoruz. O zaman anneyi sözde değil, esasla baş tacı yapacaksınız. Esasla yapacaksınız. Bizi buluşturan, bir araya getiren il yönetimine yürekten teşekkür ediyorum. Sizden isteğim, sizden isteğim. Mücadeleyi beraber yapacağız. Beraber mücadele yapacağız. Kapı kapı dolaşacağız. Kapı kapı. Gezeceğiz. Anlatacağız. Hiçbir vatandaşımızı inancı dolayısıyla, kimliği dolayısıyla, yaşam tarzı dolayısıyla ayırmayacağız, ötekileştirmeyeceğiz. Bütün Türkiye'yi ama bütün Türkiye'yi, bütün insanları kucaklayacağız. Gelin diyeceğiz. Karanlık günler sona ersin diyeceğiz. Uygar bir Türkiye isteyeceğiz. Bakın burnumuzun dibinde Suriye'de kan gövdeyi götürüyor. Küçük çocukların bedenleri Akdeniz'de, Ege'de kıyıya vuruyor. Hangi yürek buna dayanır? Onları doğuran annelerin dramını en iyi anlayan kadınlardır yine. O batağa Türkiye'yi sokmayın dedik. Orada kan akmasın dedik. Ama dinlemediler. Akan kanın her sorumlusu şu anda iktidardadır. Bütün annelere sesleniyorum. Bütün annelere. Ege'de sahile vuran o çocuğu düşünüyorsanız bu iktidara asla oy vermezsiniz. O çocuğa saygınız varsa bu iktidara oy vermezsiniz.
Akan kanın sorumlusu kandan beslenen bir siyasi anlayış olamaz. İnsanı yüceltmek zorundayız. Bakın Anadolu topraklarına. Sevgi vardır, hoşgörü vardır. Mevlana başka bir toprakta yetişmedi. Bu topraklarda yetişti. Hacı Bektaş Veli başka topraklarda yetişmedi. Bu topraklarda yetişti. Erzurumlu Emrah başka topraklarda yetişmedi. Bu topraklarda yetişti. Sevgi var, hoşgörü var, insana saygı var, kadını yüceltmek var. Biz bunların devamı olmalı ve bunu daha da ileriye götürmeliyiz. Hepinize enişten selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Sayın Genel Başkanım, sizleri bırakmıyoruz efendim. Şimdi Rumeli Balkan Kadınlar Derneği adına Aysel Özay hanımefendi bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla Avcılar'a gelişinizin anısına size bir çiçek takdim etmek isterler. Rumeli Balkan Kadınlar Derneği'ne, Aysel Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Ve bugün Avcılar'da Cumhuriyet Halk Partisi saflarına 5000 kadın üye gerçekleştireceğiz. İstanbul'un 39 ilçesini temsilen isimlerini okuyacağım hanımefendileri buraya çağıracağım. Sayın Genel Başkanımız rozet takacaklar. Verjin Almuziline, Vesile Topal, Fadime Yiğit, Gülşah Kuprili, Hülya Gümüş, Canan Özen, Münevver Ayerten, Hülya Yelmen, Kadriye Çetin, Sevda Çiftçi, Naciye Yeşim Karamanki, Alev Demirkol, Emel Gürocak, Suna Kırış, Fatma Güzel, Yadigar Aslan, Murat Babacan, Gülbahar Mert, Emine Becik Küçük Keski, Feyyide Türkan, Gülşen Yapıcı, İsmihan Işık, Sakine Demir, Didem Uluyurt, Arzu Kalender, Gürsel Arslan, Hüsniye Koçol, Özlem Şenol, Fatma Düvenci, Saime Dilek, Sevim Çilingiroğlu, Ayten Han, Gülsüm Çaylak, Selvi Kanyiğit, Janet Karataş, Nazan Geçgil, Ceyhan Çalık, Şaziye Evcimen, Necla Güney, Sevim Saral, Asiye Köprülü, Seher Duman ve bugün bize o güzel şiirleriyle dinletildiğini, şiir resitalini gerçekleştiren Dilek Türker'i de buraya davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, aynı zamanda kadın milletvekillerimiz aramızda. Zeynep Altıok, Gamze İlgezdi, Sibel Özdemir, Bihlun Tamaylıgil, Gülay Yedekçi, Didem Engin, Sera Kadıgil, Tuğba Ötübey, Perihan Karasu, Ayşe Eser Danışoğlu, Maltepe İlçe Başkanımız Zeynep Babacan, Silivri İlçe Başkanımız Suna Göğengil ve Avcılar Belediye Başkanımız Handan Toprak, İstanbul Kadın Kolu Başkanımız Arzu Öner ve il kadın yöneticilerimizi de buraya davet ediyorum.